So uh, my, my car was stolen. My car was stolen. Bummer.
Saw Jackie's husband hurt. So yes, I helped put them to sleep.
Yine gece atıştırmalı. Çünkü nedense tatile geldiğimizden beri sürekli çok aşırı acıkıyorum ve neredeyse günde dört beş öğün <laughs> yiyorum bazen. Ama az yiyorum, sık yiyorum. Ama sürekli acıkıyorum.
They've been taking things from women since the beginning of time. Reason to talk about it and get on.
Protein balansı düzeltilir, antibiyotik başlanır. Vitamin bombardımanı. Hadi bakalım spora gidiyoruz. Saat yedi on yedi.
Spordan geldim ama çok kırgın hissediyorum. Hemen yatağa girip uyuyacakmış gibi hissediyorum. Hasta olmamalıyım, direneceğim. Biraz dizi izliyorum, boş yapıyorum. Biraz böyle bir kendime ufak bir tatil verdim. Dizi olarak da şunu izliyorum. How to Get Away with Murder. Ben bunu daha önce de izledim. Hoşuma gidiyor. Güzel bir dizi. Ben seviyorum böyle Amerikan polisiye şeylerini. Güzel yani. Orada öneriyorum ama biraz vahşi şeyler var içinde. Yani etkileniyorsanız eğer izlemeyin. Nur çıkmazlarım, bir uyuyup uyanalım. Yeniden yaşamalım. Günaydın. Şimdi sabah biraz dışarı çıkacağız. Bana da iyi oldu. Annemlerle takılacağım biraz. Birazcık sesim kısık, hafif bir yorgun hissediyorum ama sanki böyle çok hafif, minicik bir kırgınlığım var gibi. <laughs> Hemen onu toparlamaya uğraşıyorum. Öyle bugün biraz dışarıda bir gün geçireceğim. Biraz derse ara vereceğim. Tam hedeflerim sıkı ama yoruluyorum. Biraz tatil yapmak lazım. Bu benim sonuç olarak muhtemelen hayatımdaki son ara tatilim. <laughs> O yüzden birazcık tadını çıkarmak lazım bence. Bu kazağı çok seviyorum. Bu çok pofidik ve gerçekten çok şık duruyor. Annemden almıştım. <laughs> Öyle bugün bunu giydim.
Ben normalde okuldayım diye sesimi kapatıyorum.
En, dünyanın en uzun atkısı. Bakar mısınız? Limonata istiyor.
Bak kızım. Hani
Sen ıhlamur iç.
Sen ıhlamur iç, evet.
sen limonata içebilir misin? Soğuk. Keşke bir ıhlamur alsak sana.
Soğuk gelebilir
Ne
Hayır,
biraz ama
dersin?
limonata içmeyin ben
sen ıhlamur iç bence.
Hı hı.
soğuktur.
Bir ıhlamur alayım.
Benim canım bir limonata istedim.
Limon da getirsin yanına.
Gerçi şu an var mıdır bilmiyorum. Belki yoktur.
Vardır vardır. Bir çayı var.
Var mıdır?
Bana bak. Gözlerin çok güzel. Kurtlar Vadisi'ndeki kafeymiş bu. Ben izlemediğim için arkadaşlar bilmiyorum. <laughs> Şöyle bir yer var ve insanlar burada fotoğraf çekmek için sıraya giriyor.
Koymuş, bir de onu birleştirmiş. Bu video bir tıklandı, bir tıklandı.
Kaç görüntülenme aldı?
beş yüz bin.
Oo, benim en yüksek Reels'im elli sekiz bin.
Sena'nınki. Ama zaten atar atmaz yirmi bin, otuz bin birdenbire Sena anlamadı yani.
Aa, yok artık.
Beğeni.
Ya ChatGPT ile maksimum sohbetim. A M A ne demek? Karaciğer yazdım. Karaciğer ne demek? Onu bana açıkladı. Ondan sonra dedim ki hayır, A M A ne demek büyük harflerle. He tamam yazdı bana. Bugün Bridgerton'ın yeni sezonu geldi. Bridgerton gerçekten benim en sevdiğim dönem dizilerinden biri.
Hello, bu kız yine spora gidiyor. Spor kombinim kat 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 çünkü gerçekten bugün hava aşırı soğudu. Neden anlamadım, birden buz gibi oldu, cam bile açamıyoruz. Vloga tatlı bir kapanış yapmak istedim. Şunları buldum. Bunları ben TÜYAP'tan aldığım kitaplarla hediye vermişlerdi. Çok tatlı. Bunu şu an nereye yapıştıracağımı arıyorum. Bir vlog daha izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki vloglarda görüşürüz. Bay bay.